Herkese arkadaşlar, bakın arkadaşlar, söylesin. Dördüncü bölüm birlikteyiz arkadaşlar. Biraz Island map'indeyiz. Hop. Ops. Evet, item alamadım. Biraz Island map'indeyiz arkadaşlar ve dördüncü bölümle birlikteyiz. Bugün konumuz arkadaşlar, neden sürekli şu şeyden atıyorum yani. Neydi onun adı? Ne nasıl yapılır attım sürekli yani kanala. Bayağı bir uzun süre. Ne nasıl yapılır videosu attım. Bunun sebebini şimdi size açıklayacağım. Evet, arkamızdan da adam gelmiyor. Güzel. Ve şu şeyden bahsedeceğim biraz da. MCSG'nin köklü değişimi. Köklü değil de bir şeyde artık lobide değişmez denilen şey değişmiş yani. Şaşırdım. Adam da geliyor bu arada. Bundan kılıç çıkmazsa sıkıntı büyük ama çıktı. Evet, tamam, gelsin. Yapılmıyordu o. Bakacağım, şunu keseyim. Aha, kestim. Evet, kestim ama çok pis az kalple kestim. İnşallah video çıkar, onu da söylemiş olayım. Çünkü bu videoyu çıkartmama ihtiyacım var. Önce çıkartıp atacağım. Tabii kestim, bir lag oldu orada. Kesmedim, öldüm zannettim. Şöyle. Evet, şimdi yerim tamam. Evet arkadaşlar, neden sürekli ben nasıl yapılır videosu attım? Çünkü onu da sebebini açıklayayım size. Çünkü ben fazla böyle MCSG'ye girecek zaman bulamıyordum. Ve onun için de ne nasıl yapılır serisi çok basitti ve yani kolay yapılabildiği için, işte direkt çekilebildiği için onu atmak zorunda kaldım aslında, zorunlu oldu biraz. Çünkü dediğim gibi yani zamanda bulamıyorum falan. Onun sebeplerden kaynaklandı. Yani zaman bulsam zaten MCSG girer, MCSG çekerdim. Zaten bu ilk denemem ve inşallah çıkar. Çıkarsa direkt atarım kanala. Deathmatch'e kalınca atacağım yani, hiç şeye zorlamaya falan gerek yok. Şu chest arıyorum. Burada ilk defa bu rotaya geldim. Geç başlattım biraz videoyu. O yüzden rotama gidemedim. Olsun, sıkıntı değil. Bu gelişimci anlamına gelmez. Sol eşliğe girdim. Zaten hep sol eşliğe çekiyorum çünkü hackerlar geliyor. Mutlaka geliyor. Ben de onlara sinirlenmemek için, kendimi rahat tutmak için. Burada bile hacker geliyor ama yani burada daha az oluyor. Genellikle team HD'ye giriyorlar, bir de team oluyorlar. Ondan sonra gidiyorlar, adamı kesiyorlar. Sonra ben profum diyorlar. İşin saçma tarafı zaten bu. Adam geliyor oradan. Adam geliyor zannettim. Bunun üstüne çıkış yok galiba. Neyse, fazla da zorlamaya gerek yok. Şurada chest vardı sanki, öyle hatırladım. Neyse, yoksa da yok. Şuradan şöyle gidelim. Biraz da chest arayıp bulmam lazım.
Çünkü ilk defa bu rotaya geliyorum dediğim gibi. Yani bu şeyde gemide bilmiyorum böyle bir şey rota olduğunu. Chest kaçırdıysam da kusura bakmayın. Çünkü cidden ilk defa geldim sanırım. İlk defa mı olduysa artık. Büyük ihtimalle ilk defa bu rotaya gelmişimdir. Önceden YouTuber'ları izlediğimde bu rotayı görmüştüm. Şöyle gidip demir kılıç yapabiliriz değil mi? Aynen. Ortaya şimdi giderim. İlk öncelikle biraz gelişmek istiyorum. İyice bir oturmasını istiyorum. Adamlar gelmiyor. Güzel. Şunu yiyelim. 1.7 10'dayım zaten. Her zaman gibi video ayarları da 8'de kalsın. 8'de kasmaması benim için iyi. Şuna bir bakalım. Tamam. Şu ortaya bir gideceğim. Aa, abi demir set var. Demir sete dalmak istemiyorum. Biraz defansif oynayacağım. Ah, adam gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten şu demir set nuba benziyor. Yani ezik birine benziyor. Dalarım ama şimdi arkasından clean up'a gelen adam beni keser. Şunu bir yiyelim. Aa, ve demir set geldi mi? Geldi sanırım. Aha. Aha doğru geliyor. Ok no bu. Adamı uzaklaştıralım şöyle. Defans oynayacağım. Sen de git dal dal, siz kapışın. Aha. Aha, onu da denize düşürdük. Evet, direkt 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 direkt. Tamam, kestim, güzel. Şu itemlarını al. Şunun da gelmesine izin vermeyelim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel, adamı kesmem iyi oldu benim için. Şunu da at, şunu giy. Tamam. O da oraya gidecek. Ona da şimdi keseceğim. Olta oldu, iyi oldu. Şunu al şöyle. Umarım arkamdan adam gelmez, gelmedi. Tamam. Aha o da o. Abi lagırdan mı öldü? Onu tam anlamış değilim. Ya da adam hacker gibi, kafası çünkü 360 derece dönüyordu. İnşallah hacker değildir. Evet. Suya attım. Evet, şimdi buna da bir Katniss. Evet. Şöyle biraz oklayacağım. Evet, Katniss çok güzel. 10 numara güzel oldu. Şimdi gidelim, itemlarını alalım. Şuradan itemlarını alayım. Adama iyi Katniss attık yani. Bu arada arkadaşlar arkadan da ses falan geldiyse özür dilerim. Şuradan çıkacağım. İtemleri bırakmayacağım tabii ki de, siz de şey yapmayın. Lan ne yaptın oğlum sen filan demeyin. İtemler kalacak. Alacağım yani, itemler kalmayacak. Hiçbir işime yaramayan itemler gelmiş. Şunları at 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 at. Adama iyi Katniss attık. Allah'tan hacker değildi. Belki de şey yaptı, belli olmasın diye hackini kapattı bu arada. Abi 30 saniye kalmış ve ben bunu yeni fark ettim. Abi hemen itemlara çökmem lazım. Hemen, hemen, hemen şu demir seti giymem lazım.
Şöyle şunları giysem, ah abi ne yaptım, hayatımın hatasını yaptım. Şunu at, şunu giy. Abi alsana demir seti. Heh, tamam. Güzel. Abi canım gitmeye başladı. Heh, şunu al. Yiyeceğim ve zaten bu da bir yere götüremeyeceğimiz için yemem lazım. Keşke daha sonradan yeseydim. Neyse artı 2 kalple başlamak iyidir. Aa, abi. Aha okum bitti la. Hop. Yer miyim ben bunları? Oğlum gel de. Ha, yer miyim ben bunları? Sen bunu giyersin ama. Hop hop. Heh, kestim 1,5 kalple GG. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için çıkarmak için geldim buralara kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.